Sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V Plus kanalıma tekrar hoş geldiniz. Öncelikle hepinize teşekkür ederim. İyi hafta sonları dilerim. Kala-, kanalıma, videolarıma olağanüstü ilgi gösteriyorsunuz. Ama ben de size Galatasaray ile ilgili haberleri ilk duyurmanın heyecanını yaşıyorum. Haklı gururunu yaşıyorum. Çünkü Galatasaray'da ne olup ne bitiyor, transferde hangi gelişmeler var, bütün bunları Transfer T V Plus kanalından sizlere bir bir anlatıyorum. Şimdi son günlerde büyük bir tartışma konusu var. Onu tüm gerçeğiyle e, göz önüne sereceğim ve tüm Galatasaraylıların yüreklerine su serpeceğim. E, biliyorsunuz Mustafa Muhammed gerçeği var. Aslında ben A Spor'daki e, çıktığım programlarda Mustafa Muhammed'le ilgili tüm gerçekleri anlatmıştım ama bir defa daha anlatayım. Çünkü son günlerde büyük bir kafa karışıklığı olmaya başladı. Çünkü Zamalek Kulübü'nün icra kurulu üyesi İbrahim Abdullah çıktı. Mustafa Muhammed'le ilgili bir şeyler söyledi ve herkesin kafası bir anda karıştı. Eyvah, Mustafa Muhammed elimizden kaçacak mı? Çünkü bir Charlotte gerçeği var ortada biliyorsunuz. Trabzonspor, Crystal Palace, Leipzig derken acaba o duruma mı düşeceğiz e, endişesine kapıldı Galatasaraylılar. Ama oradaki durum farklıydı. Oradaki durumu da hemen anlatayım. Trabzonspor Kulübü iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda e, yaz transfer döneminde Charlotte'u transfer ederken iki yıllık e, satın alma opsiyonuyla e, Charlotte'u transfer etmişti. Ama e, orada şöyle bir gerçek vardı. Crystal Palace Kulübü E, Trabzonspor, evet altı milyon euro bir satın alma opsiyonu vardı Charlotte'un ama bu satın alma opsiyonunu Trabzonspor e, iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında e, Charlotte müthiş bir performans gösterip gol kralı olduktan sonra kullanma şansı yoktu. Çünkü sözleşmeye şu maddeyi koymuştu Crystal Palace Kulübü. E, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda, yani bu sezon için, bu sezonu kastediyor. Charlotte Trabzonspor'un Lig, Avrupa, işte Avrupa derken Kupa, Şampiyonlar Ligi ya da Avrupa Ligi maçları toplamında, yani yüzde ellisinde bu maçların ilk on birde oynarsa e, Trabzonspor altı milyon euroyu verip e, Charlotte'u transfer edebilecekti, tapusunu alabilecekti. Ama e, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonundan sonra yaz transfer döneminde Leipzig kulübünden teklif gelince e, Crystal Palace'a, çünkü tapusu oradaydı. Almanlar e, orayla görüştü. Crystal Palace'da oyuncu Trabzonspor'da olduğu için, e, bir de satın alma opsiyonu olduğu için de Trabzon'la konuştu. Böyle böyle e, biz bu oyuncuyu satacağız. Çünkü çok yüksek bir ücret teklif ediyorlar. Trabzonspor'da o rakamlara e, o an için çıkamadığı için yirmi milyon euronun üzerinde, hatta e, Bazı bonuslarla birlikte yirmi iki milyon euroya gönderildi Leipzig kulübüne Sörloth. Ama ne oldu? Trabzonspor yedi yüz elli bin euroya kiraladığı oyuncudan e, yaklaşık on milyon euro gelir elde etti. Yani Trabzonspor'un bu işten büyük kazancı oldu. Şimdi gelelim Mustafa Muhammed gerçeğine. Mustafa Muhammed için Zamalek İcra Kurulu üyesi İbrahim Abdullah, Galatasaray'ın e, Mustafa Muhammed'in satın alma maddesinin aktif hale getirilmesinin detaylarını şöyle açıkladı. Dedi ki Galatasaray Ocak ayında Galatasaray Ocak ayında iki milyon dolar verip biliyorsun bir buçuk yıl biliyorsunuz ki bir buçuk yıllığına e, Mustafa Muhammed'i kiralamıştı. yirmi üç yaşındaki forvetin satın alma opsiyonu da dört milyon dolar. Aslında satın, satın alma opsiyonu da çok uygun Mustafa Muhammed'in gösterdiği performansa göre. Galatasaray'da kap bildirimde şunu söylemişti. Satın alma opsiyonunun son tarihi bir Temmuz iki bin yirmi iki olarak duyurmuştu. Yani bir Temmuz iki bin yirmi ikiye kadar biz bu oyuncuyu satın alabiliriz şeklinde kap bildiriminde bulunmuştu. Zamalek İcra Kurulu üyesi e, İbrahim Abdullah ise opsiyonun son kullanma tarihinin Aralık iki bin yirmi bir olduğunu açıkladı. Yani Galatasaray iki bin yirmi bir Aralık ayının ortalarına kadar e, Zamalek Kulübü ile temasa geçip dört milyon doları ödeyip e, Mustafa Muhammed'in tapusunu alabilir. Diyelim ki almadı. Ve ondan sonraki süreçte e, Zamalek Kulübü'ne tapu alınmadığı için, oyuncunun bonservisi de Zamalek Kulübü'nde olduğu için bir teklif geldiğinde, atıyorum altı milyon dolarlık bir teklif geldi. Zamalek Kulübü diyecek ki e, Galatasaray Kulübü'ne altı milyon dolar X kulüpten teklif geldi. Siz bu rakama çıkıyor musunuz? Galatasaray çıkamıyorum diyorsa Zamalek Kulübü oyuncuyu o X kulübe satabilir. Ama burada şu var. Galatasaraylılar rahat olsun. Bunu Abdurrahim Albayrak da açıkladı. Galatasaray yönetiminden de e, bizzat te- teyit ettiğim konular bunlar. E, Galatasaray Haziran ayı içinde, yani yaz transfer dönemi içinde Mustafa Muhammed'in opsiyon hakkını kullanacak. dört milyon doları verip e, Mustafa Muhammed'i transfer edecek. Tapusunu alacak yani. E, öyle Aralık ayını falan da beklemeyecek. Hatta prensipte şu anda şöyle bir anlaşma yapıldı. Oyuncu önümüzdeki yıl için yedi yüz elli bin dolara oynayacaktı. bir milyon iki yüz elli bin dolara çıkarılacak maaşı ve beş yıllık da sözleşme yapılacak. Yani tamamen e, garanti altına alınacak. Çünkü oyuncuyu yakından takip eden Premier Lig'de bir takım var. Crystal Palace yakından takip ediyor. Onlar bir türlü Sörloth, gerçi Sörloth orada oynayamadı ama bir türlü bekledikleri e, golcüyü transfer edemediler ve Mustafa Muhammed'i de yakından takip ediyorlar. E, Galatasaray'da e, oyuncuyu garanti altına almak için, çünkü oyuncu potansiyeli büyük ve e, Premier Lig hayali var oyuncunun. E, önümüzdeki yıllarda, ben bu sezon değil, gelecek sezonda Galatasaray'da Mustafa Muhammed'in olacağını ve ondan sonra Premier Lig'e büyük bir parayı, astronomik bir ücrete e, Galatasaray tarafından satılıp büyük paralar kazanılacağını düşünüyorum.
Yani gelinen noktada e, Galatasaray Kulübü Haziran ayı içinde Mustafa Muhammed'in e, o dört milyon doları verip bonservisini alacak. Öyle Aralık iki bin yirmi biri beklemeyecek. Zamalek Kurulu İcra Kurulu üyesinin de söylediği doğrudur. Çünkü e, Aralık ayından sonra Ocak ayı altı ay kala e, oyuncuya teklif gelebilir e, biliyorsunuz e, başka kulüplerden. Ama Galatasaray e, bu kadar potansiyeli olan bir oyuncu hiç iki bin yirmi bir Aralık ayına kadar bekler mi? Yaz transferinde, yaz transfer döneminde işi bitirir. Yani Haziran ayı sonuna kadar Mustafa Muhammed transferi gerçekleş, gerçekleşir. Çünkü Galatasaray'da gidecek oyuncular da olacak. E, onu da söyleyelim. Onun finansmanı mutlaka sağlanacak. Zaten Cagney'den gelen parayla Mustafa Muhammed hemen anında e, Galatasaray'ın tapulu oyuncusu haline gelir. Yani bu, bu konudaki kafa karışıklığını giderelim. Galatasaraylıların içi rahat olsun. E, sevgili Galatasaraylılar, Mustafa Muhammed merak etmeyin sizindir. Mustafa Muhammed Galatasaray'da çok mutlu. Dün de anlattım. Falcao ile arası çok iyi. Falcao da kendisine benim gençlik yıllarımdaki o potansiyelimi görüyorum sende diyerek oyuncuyu moral ve motivasyon olarak da hep yüksek tutuyor. Mustafa Muhammed de Galatasaray'da çok mutlu olduğunu söylüyor. E, hatta dünya yıldızı e, hay-, birlikte hayalini kurduğu, oynamada, oynamak için hayalini kurduğu e, Falcao'yu kestiğini ve şu anda Galatasaray'ın birinci forveti olduğunun altını çizmişti. E, yani bu kadar e, mutlu olduğu bir yerde Falk, e, Mustafa Muhammed de e, Premier Lig'de hayalini kurduğu bir takımdan teklif gelmediği sürece gitmez. Zaten şu anda gitme şansı da yok. O oyuncu Galatasaray'da kiralık. E, Haziran ayında da Galatasaray oyuncunun tapusunu aldıktan sonra her şey olabilir. Diyelim ki Haziran ayında Galatasaray tapusunu aldı. Atıyorum Arsenal'den ya da X bir kulüpten, üst düzey Premier Lig kulüplerinden birinden yirmi yirmi beş milyon euroluk bir teklif geldi ki benim bildiğim o Galatasaray Mustafa Muhammed'in e, bonservisini aldıktan sonra bonservisini aldıktan sonra sevgili Galatasaraylılar beş yıllık sözleşme yapacak ve e, satın alma opsiyonu olarak satın alma opsiyonu olarak e, Mustafa Muhammed'in sözleşmesine yirmi beş milyon euroluk bir e, bedel koyacak, bonservis bedeli. Mustafa Muhammed bunu da kabul etmiş. Çünkü Mustafa Muhammed'in aldığı ücrete zam yapılacak. yüzde elli oranında bir zam yapılacağını, belki daha fazla yapılır bilmiyorum. Şu anda ön görüşmelerde gelen bilgi bu. Ee, Galatasaray camiası, Galatasaray taraftarı, Galatasaray yönetimi ve en önemlisi Fatih Terim Mustafa Muhammed'i çok sevdi. Mustafa Muhammed'le Galatasaray'ın dokusu uyuştu. Mustafa Muhammed atacağı gollerle Galatasaray'ı belki de ki şu anda şampiyonluğun en büyük favorilerinden biri Beşiktaş'la birlikte Galatasaray belki de şampiyon yapacak. Bilemiyoruz. Allah e, sakatlık yaşatmasın. E, hiçbir futbolcuya, böyle e, izlemekten büyük keyif aldığımız oyunculara Allah sakatlık yaşatmasın. Hiçbir oyuncuya sakatlık yaşatmasın. Çünkü bu meslekten para yiyorlar. Bu meslek, bu güzel oyunu bize onlar izletiyor. E, Yani işte Mustafa Muhammed gerçeği bu. E, kafanız karışmasın. Bana çok sayıda soru var. Mustafa Muhammed gidiyor mu? Mustafa Muhammed'i alamayacak mıyız? Mustafa Muhammed'i Zamalek satacak mı? Mustafa Muhammed'in sözleşmesindeki son durum ne? İşte bütün gerçekleri açıkladım. En doğru gerçekler bunlar. Ben yönetimden teyitli bir şekilde Haziran ayı içinde Galatasaray Mustafa Muhammed'in aralığı beklemeden, yani Zamalek Kurulu İcra Kurulu üyesi İbrahim Abdullah'ın dediği gibi Aralık iki bin yirmi bire kadar süresi var Galatasaray'ın. Galatasaray'ın e, o süre gelmeden çok önce yaz transfer döneminde zaten o dört milyon doları verip e, Mustafa Muhammed'in tapusunu alacak. Bu konuda çok rahat olun sevgili Galatasaraylılar. E, bir sonraki videoda, bir sonraki e, gelişmelerde, gün içinde gelişmeler olunca yine sizinle paylaşacağım sevgili Galatasaraylılar. Ama şu an için Mustafa Muhammed e, belirsizliğini ortadan kaldırmak, Mustafa Muhammed gerçeğini e, bütün yönleriyle sizinle paylaşmak istedim. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma gösterdiğiniz olağanüstü ilgi için tekrar teşekkür ederim. Kanalıma bütün arkadaşlarınız abone olsun. Sizler de e, yakın çevrenize abone yapın. Sizlerle birlikte büyüyeceğiz. E, ve e, iyi hafta sonları diliyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı kalın. Kanalımdan ayrılmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.